Gençler, geldik bir diğer konumuz olan Türkiye'de enerji kaynaklarına. Türkiye'de enerji kaynaklarını biz iki başlık altında göreceğiz. Birincisi tükenebilir enerji kaynakları, İkincisi ise yenilenebilir enerji kaynakları. Şimdi gençler, tükenebilir enerji kaynakları adından da anlaşılacağı üzere tükenebilir, yani belli bir miktarı vardır, belli bir rezervi vardır. Belli bir kullanımdan sonra ne yapar? Tükenir ve tekrar kendini yenileme süresi çok uzun zaman alır. Örneğin taş kömürü ne zaman oluştu? Birinci jeolojik zamanda. Linyit 3. jeolojik zamanda. İşte oluşum süreci çok uzun sürer ve doğada ne yapar? Belli bir zaman diliminde kullanıldıktan sonra tükenebilen enerji kaynaklarıdır. İşte taş kömürü, linyit, doğalgaz, petrol, asfaltit ve nükleer enerji. Gençler, nükleer enerji de tükenebilen bir kaynaktır. Enerji kaynağıdır. Peki nükleer enerji neyden oluşur? Uranyum ve toryum madenlerinin yakılmasıyla, parçalanmasıyla elde edilen enerjidir. Ancak henüz nükleer enerji santrallerimiz yok, kurulma aşamasında. Yenilenebilir enerji kaynakları gençler, bunlar ise doğada kendiliğinden var olan ve kendini yenileme sürecinde kendini yenileyebilen, doğal süreçte kendini yenileyebilen enerji kaynaklarıdır. Güneştir, jeotermal enerjidir, rüzgar enerjisi, hidroelektrik ve biyokütle. Biyokütle son zamanlarda bitki ve hayvan atıklarının yakılmasıyla elde edilen enerjidir arkadaşlar. Şimdi gelelim bu tükenebilir enerji kaynaklarına. Gençler, tükenebilir enerji kaynaklarından taş kömürüyle başlayalım. Taş kömürü birinci jeolojik zamanda oluşmuş organik tortul kayaçtır gençler. Taş kömürü çok eski zamanlarda oluştuğu için enerji miktarı nedir? Çok fazladır. Ve özellikle enerji miktarının fazla olması nedeniyle demir çelik sanayisinin enerji kaynağıdır. Ülkemizde tamamı Batı Karadeniz'den çıkarılır. Zonguldak, Bartın çevresi ve rezerv maalesef bize yetmez. Bize yetmediği için taş kömürünü ithal ederiz. <clears throat> Türkiye'de taş kömürü ile elektrik üreten iki tane santralimiz var. Bunlardan birisi Zonguldak'taki Çatalağzı Termik Santrali, bir diğeri ise Adana'daki Sugözü Termik Santrali'dir. Gençler, Çatalağzı Termik Santrali'nin kurulmasının sebebi ham maddedir. Çünkü buradan <clears throat> ne elde ederiz? Taş kömürü elde ederiz. Su gözünde ise taş kömürü üretemeyiz. Ancak ulaşım sayesinde buraya taş kömürünü gemilerle ne yaparız? Aktarabiliriz. Bu yüzden ulaşım sayesinde Adana'da Sugözü Termik Santrali'ni kurmuşuz. Taş kömüründe elektrik ürettiğimiz termik santralimizdir.
Bir diğer enerji kaynağımız, tükenebilir enerji kaynağımız linyit. Linyit ise taş kömürüne göre daha kalitesiz bir kömürdür. Üçüncü jeolojik zamanda oluşmuş bir organik tortul kayaçtır. Rezerv ülkemizde çok fazladır gençler. Linyit rezervi ülkemizde çok fazla çünkü ülkemiz 3. jeolojik zamanda oluşan bir bölgedir. Çıkarımının en fazla olduğu bölge gençler Ege bölgesidir. Rezervinin en fazla olduğu bölge ise Doğu Anadolu'dur gençler. Rezervin en fazla olduğu bölge Doğu Anadolu, çıkarımının en fazla olduğu bölge Ege. Peki neden? Gençler Doğu Anadolu'da tektonik hareketler sonucunda bu linyit madeni dağınık bir halde bulunur ve ulaşım faktörü gelişmemiştir. Bunun dışında kömürü de Ege'de çıkarılan linyit kömürü kadar kaliteli değildir. Yani Türkiye'deki çıkarılan en kaliteli kömür linyit kömürü Ege bölgesinden çıkarılır. Ve biz linyit kömürüyle elektrik üretimi ve aynı zamanda konutların ısıtılmasında kullanılır. Konutların ısıtılması. Isıtılması gençler. Elektrik üretimi yaparız ve konutların ısıtılmasında kullanırız. Peki elektrik üretimi yaptığımız yerler nerelerdir? Gençler Türkiye'deki en büyük linyit termik santrali Afşin Elbistan neymiş? En büyüğümüş. En büyük termik santralimiz Afşin Elbistan'dır. Bunun dışında Muğla'da Yatağan ve Gökova termik santralimiz var. Soma'da Manisa, Ankara'da Çayırhan, Kütahya'da Tavşanlı, Tunçbilek, Seyit Ömer, Çanakkale, Çan gibi birçok termik santralimiz var. Linyit kömüründen ne yaparız? Elektrik enerjisi üretiriz. Linyit ile çalışan en büyük santral neymiş? Afşin Elbistan. Elbistan. Geldik bir diğer enerji, tükenebilir enerji kaynağımıza petrol. Gençler petrol de aynen linyit gibi 3. jeolojik zamanda oluşmuş bir tükenebilir enerji kaynağımızdır. Organik tortul kayaçtır. Daha çok hayvansal atıkların taşlaşmasıyla oluşan bir enerji, tükenebilir enerji kaynağıdır. Petrol de ülkemizde çok az çıkarılır. Çok az çıkarımı olduğu için ne yaparız? Petrolün %90'ını ithal ederiz. Türkiye'de ilk petrol kuyusu, ilk petrol bulunan yer Batman Raman Dağı'dır gençler. Daha sonra Siirt'te çalışmalar yapıldı ve Siirt, Garzan ve Kurtalan gibi yerlerde de petrol çıkarıldı. Şu an petrol çıkarılan yerler arasına Diyarbakır'da girdi. Diyarbakır'da da petrol çıkarılır.
Siirt, Batman, Diyarbakır ve Adıyaman gençler. Adıyaman, Kahta'da ne yapılır? Petrol çıkarılır. Türkiye'de petrol rafinerleri var gençler. Peki bu petrol rafinerleri hangileri? Gençler, İzmir'deki Ali Ağa, İzmit'teki İpraş, Mersin'deki Ataş ve Kırıkkale Orta Anadolu. Ayrıca İzmir'de bir tane daha kuruldu. İzmir'deki hatta şöyle yazalım, Star Petrol Rafineri, İzmir'deki Ali Ağa ve Star. Ülkemizdeki ulaşım etkisiyle, ulaşımdan dolayı, liman özelliğinden dolayı kurulan petrol rafinerleridir. Bir de ham maddeye dayalı kurulan petrol rafinerimiz var. Batman'daki Batman, kendi ismiyle Batman Petrol Rafinerimiz var. Ham maddeden dolayı kurulan petrol rafineridir. Diğerleri ise ulaşım faktörüyle kurulan petrol rafineridir. Ayrıca Mersin Ataş Petrol Rafineri şu an kapalı ve depo olarak kullanıyor. Ek bilgi olsun size gençler. Geldik bir diğer kaynağımıza. Hatta geçmeden önce şöyle Türkiye'deki petrol boru hatlarından da bahsedelim gençler. Türkiye'de yurt dışından gelen iki tane petrol boru hattımız var. Bunlar hangileri? Gençler, bunlardan bir tanesi Irak'tan gelen Kerkük Yumurtalık. Kerkük Yumurtalık petrol boru hattıdır gençler. Petrol yurt dışından geliyor bunlar. Kerkük Yumurtalık, yani Irak'ın Kerkük bölgesinden Türkiye'deki Adana'daki Yumurtalık limanına gelen boru hattıdır. Bir de Azerbaycan'dan gelen petrol boru hattımız var. Hangisi bu? Bakü, Tiflis, Ceyhan, BTC. Bakü, Tiflis, Ceyhan petrol boru hattı. Yani Bakü'den çıkıp Tiflis ve Ceyhan, Adana Ceyhan'a gelen petrol boru hattıdır. Bu nereden gelir? Bu da Azerbaycan, Hazar Havzasından ülkemize gelen petrol boru hattıdır. Ülkemizin içerisinde de kendimize ait iki tane petrol boru hattımız var. Bunlardan birisi Batman Dört Yol Hatay Dört Yol arasındaki petrol boru hattımızdır. Bir de Orta Anadolu hattımız var. Ceyhan Kırıkkale. Ceyhan yani Adana'nın Ceyhan limanından Kırıkkale'ye bir petrol boru hattımız var. Gençler Ceyhan Kırıkkale petrol boru hattı stratejik önemden dolayı kurulan bir petrol rafineridir. Neden? Çünkü burası <clears throat> daha güvenli bir bölge olduğu için, herhangi bir savaş durumunda daha güvenli bir bölge olduğu için böyle bir petrol rafineri kurulması planlanmıştır. Şimdi gençler <clears throat> geldik bir diğerine. Doğalgaz. Gençler doğalgaz da ülkemizde maalesef bulunmaz. Bu yüzden biz doğalgazın %98'ini ne yaparız? Doğalgazın %98'ini biz dışarıdan ithal ederiz. En fazla ithalatı Azerbaycan ve Rusya ile yaparız. Doğalgazın çevreye zararı diğer tükenebilir enerji kaynaklarına göre nedir? Daha azdır. Bu yüzden daha temiz bir enerji kaynağıdır. Peki Türkiye'de doğalgaz nerelerden çıkarılır? Gençler bahçe diye kodlayabilirsiniz. Samsun Bafra, Akçakoca Düzce, Hamitabat Kırklareli, Mardin Çamurlu ve Edirne'den çıkarılır doğalgaz. Peki doğalgazın işlendiği yerler nereler? Gençler doğalgaz Ovaakça Bursa'da, Hamitabat Kırklareli'nde, Ambarlı İstanbul'da, Balıkesir Bandırma ve İzmir'deki Ali Ağa'da ne yapılır? Ali Ağa'da doğalgaz işlenir. Ve gençler Türkiye'de doğalgaz boru hatları var. Peki bu doğalgaz boru hatları hangileri? Bir de onlara bakalım. Türkiye'deki ilk petrol boru hattı bahsetmiştik. Batman Dörtyol. Bunun dışında gelelim doğalgaz boru hatlarına. Gençler Bakü, Tiflis, Erzurum boru hattımız var. BTE diye geçer. BTE hattı. Bunun dışında Batı hattı diye geçer. Batı hattı var. Rusya ile yapılan 1986 yılında yapılan bir anlaşma sonucu kurulan hattır. Doğalgaz hattıdır. Doğu hattı var. Bu da İran'la yaptığımız bir doğalgaz boru hattı. Trans Anadolu var. TANAP diye duyarsınız. Trans Anadolu TANAP projesi.
Türkiye, Azerbaycan doğalgazının Türkiye üzerinden Avrupa'ya aktarılmasını sağlayan projedir. Trans Anadolu Projesi. Mavi Akım. Mavi Akım. Bu da Rusya ile yaptığımız Rusya'nın doğalgazının Avrupa'ya aktarılması projesidir. Bir de Türk akımı var. Türk akımı. Bu da aynı şekilde Rusya ile yaptığımız bir doğalgaz boru hattıdır. Gençler, bunlar Türkiye'deki doğalgaz boru hatları.